Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle YouTube olma oynuyoruz. Ben bu oyunu daha gece oynamıştım. Az gelişmiştim. Şimdi size göstereceğim. Bakın böyle şeyler var işte. Buraya birileri geliyordu. Benimle video çekiyordu. Onun için koymuştum. Hadi sizinle bir video çekelim. YouTube'un içine YouTuber olma videosu çekiyoruz ya. Böyle arkadaşlar, bakalım patlayacak mı patlamayacak mı? Büyük ihtimalle patlayacaktır diye düşünüyorum. Ayrılalım hemen. Evet. Bakalım arkadaşlar, bakın şurada yazıyor, patlayacak mı? Patlamadı arkadaşlar ya. Üf. Elmasla şimdi bir şey açacağız arkadaşlar. Bakın. Şey elmasımız olmuş 77 elmasımız. Açtım. Bakalım ne gelecek arkadaşlar. Hazır mıyız? Rus o ne ya? Oyunda öyle bir şey yok ki, neyse. Bir tane daha açıyoruz. Şöyle görün diye böyle yaptım. Oo, arkadaşlar çok güzel bir şey geldi. Bir hakkımız daha var. Hadi açalım. Bu bizde zaten vardı ya. Niye geldi ki? Neyse ben yerime gideyim de. Şöyle bunu tıkla, bunu yap. Gidiyoruz eve. Gittik. Yatak, buzdolabını değiştireceğiz. Şöyle sil. Olmuyor arkadaşlar. Bunu mecburen silmemiz gerekiyordu. Şöyle olmaz mı ya? Olmuyor arkadaşlar. Dur bir dakika. Sildim mecburen, bu değil. Bu. Şöyle yerleştirdik. Yatak var arkadaşlar, o yatak. Bakın. Çıkan yatak burada. Bir daha videoyu paylaşalım hemen. Ne var? Aa, arkadaşlar bak şu. Bunu kullanalım.
Ya da bunu kullanmayak ya. Hemen bir daha bir video paylaşalım. Abone like atmadıysanız hemen atın arkadaşlar. Arkadaşlar TV Boss açıldı. Hemen ona gidelim arkadaşlar, hadi. Şöyle ve şöyle yapayım da ona gitmemiz gerekiyor. Sandık veriyor onu yaparsak. Onu yaparsak sandık veriyor arkadaşlar. Onun için böyle hızlı yaptım. Koş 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 arkadaşlar. TV Boss'u da görürsünüz şimdi. Bas. Bas bas bas. Bakın herkes oraya gidiyor. Çünkü çok iyi bir sandık veriyor bize. Bas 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 bas. Bakın arkadaşlar burası saldırıyor diyor. Buraya girdiğimizde TV Boss karşınızda. Bakın bu canlanacak. Şu saniye bitince canlanacak. Bir bazukayı verin, bazukayı verin, bazukayı verin. Verdiler. Gördüğünüz gibi böyle vuruyoruz arkadaşlar. Kaç kişiyiz? 2. Bakın TV Boss'u görüyor musunuz? Bu bir TV. TV'ye robot şeyleri yapıştırmışlar. Öyle yapmışlar. Ama bu bir oyundur. Sakın gerçekte yapmayın bunu. Yaparsanız çok kötü olur. Ve yandık arkadaşlar. Bakın yerde yatıyor. Patladı. Error. Şimdi sandığımızı verin bize. Bakın bu sandık. Ne veriliyor? Uuu, ipuçları verdi 10 dakikalık. Oo. Güzel. Bu arada arkadaşlar parayla ne alınıyor diye sorarsanız parayla gidip burada shop'tan bir şeyler alabiliyorsunuz. Ben alacağım şimdi. Bu abone ile de plaket alıyorsunuz ama ben o bir abone oldum, bana plaket gelmedi şu anda. Oyunda bakın. Burada. Şimdi bunları geçtik. Geç geç geç. Geç geç. Oo, bu kadar para mı olur? Aldık. Burada monitör var. Monitör de. Bu monitör değil de pardon. Monitörler nerede? Bunlar değil.
Ne? Aha bak buradalar. Bu ne bu? Klavye aynı. Bunu alayım mı? Bunu alacağım. Aldım be. Şimdi arkadaşlar mikrofon alacağız. Bu kadar paraya mikrofon mu olur ya? Böyle mikrofon mu var? Ben bunu almam. Paramız neye yetiyor? Buna yetmiyor ya. Aa, fotoğraf makinesi bu var ya bizde zaten. Bu küçük, ben bunu alıyorum ya arkadaşlar. Aldım. Hadi şimdi eve gidip kolları kuralım. Işınlanalım evimize. Yatak.
Efendim yavrum.
Bir tane daha yatak gelmiş arkadaşlar. Ben bu yatakları almayacağım. Bakın arkadaşlar. Mikrofonumuz burada küçücük.
Daha iyi.
Hadi bir daha video paylaşalım.
Kız klavyem çalıyor. Şimdi yazacağım. Kız bekliyor. Cevap yazacağım. Yok. Ne mesaj atmam?
Şöyle. 20 yapalım arkadaşlar. Tamam. Şöyle, şöyle, böyle, böyle, bu, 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 bu. Sadece bunlar kaldı zaten. Bunları da geçtim.
Hı hı. Ekipten bakarsın ama sen zaten fas ekranlarından görmen gerekiyor mu? Pasta yoksa zaten
Şimdi arkadaşlar yükleniyor, bakın burası. Yükleniyor yazıyor.
belge var.
Hadi patla be, hadi patla be, hadi patla be, hadi patla.
Yapabiliriz.
Patlamadı arkadaşlar ya. Bari siz aboneleri like'ı patlatın ya. Üzülmeyip.
Bir dakika. Bir arkadaşla bir şey yapalım. Ayşegül düzeltir de.
Benim plaketim nerede ya?
Görmedin mi?
Plaket yok, bana plaket verilmesi lazım.
Yeni eksik diyor. Yaz.
Ama plaketim yok işte. Plaketimi verir misiniz? Plaketimi vermiyorlar arkadaşlar, görüyor musunuz? Benim plaketim nerede? Birileri ziyaret edelim. Şu adamı ziyaret edelim. Aa, arkadaşlar işte ilk oyuna başladığımda ben de böyleydim bakın.
Ne?
Bu bilgisayar falan vardı hep. Şunları ayrılalım hemen.
Şeyden, Reddit'ten değil mi?
Tamam.
Neyse. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun.
Aç ama
Diğer bölümleri gelsin mi yorumlara yazın. Sizi seviyorum. Bay bay. Like ve abone olmayı da unutmayın sakın. Bay bay.